Evet dostlar, hepinize selamlar, sevgiler. Videoya hoş geldin kanka. Şimdi bugün elimde gördüğünüz gibi oyuna yeni gelen silah kılıç balığıydı, değil mi? Kılıç balığı Swordfish var. Altın yaptım silahı. Silah hakkında konuşacağız ama silaha geçmeden önce biliyorsunuz bir etkinlik var. Şeker ya da şaka etkinliği. Etkinlik hakkında bir tane tüyo vereceğim. İsteyenler yapabilir. İstemiyorsanız da yapmazsınız. Burada tabii size kalmış, son karar sizin. Şu etkinliğe girelim. Yani bunun için ayrı bir video çekmeyelim. Bunu da aradan çıkarmış olalım. Sonra silaha geçeriz. Şimdi biliyorsunuz ki bu altta böyle bir barımız var. Bu barı doldurmak için de şeker topluyoruz. Şeker toplamak için de arkadaşlarımızın evini ziyaret ediyoruz. Ziyaret etmek için de buradan bizde işte elli enerji istiyor diyelim veya işte elli puan istiyor. elli puan nasıl kazanıyoruz? Çok oyuncuyla maç atıyoruz veya işte Battle Royale'de maç atıyoruz. Burada puan biriktirip sonraki eve git deyince işte gidiyoruz falan. Ne yapıyoruz? Şeker alıyoruz. Şeker biriktikçe de burayı dolduruyoruz. Tüyom şu olacak. Şöyle bir tüyom var. Burada evim yazıyor ya bakın. Şu evime geliyoruz. Evime geldiğimiz zaman burada iki seçeneğimiz var. Şeker ya da işte şaka seçebiliyorsunuz. Bak şimdi eğer şekeri seçersek bizi ziyaret eden arkadaş direkt şekeri alıyor gidiyor. Bu kadar. Sizin evinize geliyor. Atıyorum iki yüz elli şeker, üç yüz şeker falan alıyor. Ancak şakayı seçerseniz direkt şeker vermiyor. Bir görev veriyor önce. Görevi verdikten sonra görevi tamamlaması lazım ki şekeri alabilsin. Şimdi ben de gördüğünüz gibi şaka seçildi. Neden şaka seçildi? Çünkü şakada arkadaşlar daha çok e, şeker veriyor. Haberiniz olsun. Yani şakayı seçtiğinizde bir görev veriyor. Onu yaptığınız zaman bakın burada arkadaşlar yapmış. Hatta bunu da alayım. Bakın üç yüz üç yüz. O <laughs> Sezyan daha tamamlanmamış. Tamam. Tamamlayınca buradan da üç yüz alacağım. Yani win-win, kazan kazan olayı. Hem karşı taraf görev yapıyor. Daha çok şeker alıyor. Görevine göre değişiyor bu tabi. Hem de siz de arkadaşınız görevi tamamladığında siz de şeker alıyorsunuz. Bak şu an üç yüz şeker aldım. üç yüz tane daha alacağım. Hiçbir şey yapmadan. E bunu şey olarak düşünmeyin. Ya şimdi görevi yapacağız. Bir de artı onunla mı uğraşacağız diye düşünmeyin. Zaten şuradaki elli enerjiyi toplamak için zaten oyun atmanız lazım. Ha ne kadar şeker veriyor? Görevli yaparsak, yani burayı şaka yaparsak ne kadar şeker veriyor? Görevine göre değişiyor. dokuz yüz şeker bile veriyor, onu söyleyeyim. Mesela işte otuz kilo al diyor. Veya işte elli kilo al diyor. Veya hmm, herhangi bir modda bir maç tamamlama diyor. İşte görevin zorluğuna göre şekerin de miktarı artıyor. En son ben yanlış hatırlamıyorsam elli kilo al yazdı. Onu yaptığımda dokuz yüz şeker aldım. Gayet iyi.
Yani şu alt tarafı daha hızlı doldurmak isteyenler bu şekilde yapsın. Onun haricinde hocam benim zaten zamanım var diyorsan sıkıntı değil. Şeker yap geç. Yani gelen şekerini alsın gitsin. iki yüz şeker, üç yüz şeker neyse alır. Ama bu şekilde hem karşı taraf alıyor hem sen alıyorsun hem de daha çok görevi sen yaptığın zaman daha da çok şeker alıyorsun. Haberiniz olsun. Dediğim gibi buradan şakayı seçiyoruz. Ha şey de söyleyeyim. İşte otuz kilo al, elli kilo al diyor da tek bir maçta al demiyor. Yani toplamda diyor. iki üç maç atarsın çok oyuncuda elli kili toplarsın yani. O, o konuda bir şey sıkıntınız olmasın. Tamam. Şeyi değindik. Ee, <laughs> etkinliğe değindik herhalde. Bir şey atlamamışımdır umarım. Şimdi geçelim silahımıza. Silahımıza geçelim. Silah yeni geldi. Taze taze yeni silah. Sezon da yeni geldi. Silahı altın yaptım. O yüzden kimse bana demesin ki ya aga silah daha yeni geldi. Hani sen ne ara sen ne ara bu silah yaptın da ne ara yorumluyorsun falan. Altın yaptık aga. Bir silah altın yapmak için onunla bayağı bir oynaman gerekiyor. Yani işte görevlerden birisi altı yüz düşman öldür. seksen headshot at. Hiç aparat, aparat takılı olmadan oyna. Efendime söyleyeyim. Daha böyle bir sürü görevler var. Bu da ne demek? Silahla bayağı oynadık demek. Şöyle bakalım. Silahın kendi gördüğünüz gibi Iron Sight'ı var. Yani Iron Sight'ı demeyeyim de. Silahın kendi nişangahı var. Bu güzel. Nişangah da güzel. Fena değil. Sevdiğim nişangahı. Yani silah kullanacaklar için artı bir nişangah takmanıza gerek yok. İşte lazerdi, holoydu falan uğraşmanıza gerek yok. Silahın kendi e, görüşü, nişangahı iş görüyor. Onu söyleyeyim. Şu var yalnız, dürbünle de oynayabilirsiniz. Onu da göstereceğim şimdi. Dürbünle oynarsanız da artık dürbün takacaksınız. Taktik dürbün olur, üç x olur. Şimdi silahımız ne vuruyor? yirmi sekiz vuruyor. dört dört atıyor bu arada mermileri. Dörtlü dörtlü yolluyor. Tırıt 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 şeklinde. Ha şunu da söyleyeyim. Ee, bu oyuna gelen dördüncü silah arkadaşlar. Bu tarz ateş eden. Yanlış hatırlamıyorsam buna işte burst diyorlar bu şekilde ateş eden silahlara. Hani üçlü veya işte bu şekilde dörtlü. Full taramalı değil yani. Öyle söyleyeyim daha iyi anlarsınız. Taramalı değil. Mesela ne var? M on altı var. Bu şekilde ateş eden. Paro var. Bu şekilde ateş eden. Paro videosu yapmıştım hatta. Kimsenin kullanmadığı silah diye. Daha sonra da bir ay geçti falan bir baktım herkes Paro oynuyor. Silah böyle birden şey oldu. Popülerliği arttı. Yani benim videoyla alakası yok da. Neyse. M on altı var. Paro var. Bir de Chicom var. Bu gelen silahta işte kılıç balığı dört tane bu şekilde ateş eden silahımız oldu.
Bana sorarsanız e, bu tarz ateş eden silahlar arasında en iyisi bu. Onu söyleyeyim. Bu benim görüşüm. Hani bazıları diyebilir abi M on altı ya M on altı falan yok. Ya bence en iyisi bu şu anda. Bu tarz ateş eden silahlar arasında en iyisi bu. Şimdi dediğim gibi dört dört yolluyor. Artı mühimmat takarsan beş beş yolluyor. Ama hasarını düşürüyor. Ne anlam var o zaman? Ben bir, bir maç denedim. beş mermili atanı. O şarjörü de denedim mühimmatı ama benim hoşuma gitmedi. O yüzden normal mühimmatını taktım. Orijinal dört dört atıyor. İsterseniz siz beşliği denersiniz. Bilmiyorum memnun kalır mısınız? Ben pek sevmedim. Hoşuma gitmedi yani. Şimdi gördüğünüz gibi kaç vuruyor? yirmi sekiz yirmi sekiz. Bir seferde dört tane yolluyor tabii. yirmi sekiz çarpı dört yapacağız. yirmi sekiz çarpı dört ne yapar?
Kırk yapar.
Ee, yirmi sekiz çarpı dört yüz on iki yapar. yüz on iki yapar. Bir seferde yüz on iki burada vuruyor. Kafaya otuz üç vuruyor. otuz üçte ne yapar? Ee, yüz otuz iki yapar. otuz metreye gidersek otuz metreye gidersek burada kafaya otuz vurduğunu gördük. Kafaya otuz vuruyor. Tamam, gövdeye de yirmi altı vuruyor. Burada yirmi sekizden yirmi altıya düşüyor. otuz metre. Yani yirmi metreden sonra yirmi metreye kadar yirmi sekiz vuruyor. yirmi metreden sonra yirmi altıya düşüyor. yirmi altı çarpı dört yapacağız. Ne yapar?
Kırk yapar.
yüz dört yapar. yüz dört vuruyor. Yani oranları silahın bence gayet iyi. Bu arada şunu da söyleyeyim. Hani silahın bir M on altı gibi değil. Böyle ilk dörtlüyü attıktan sonra ikinci dörtlüyü bir yukarı atmıyor. Böyle bir sekmesi yok. Hani böyle ilk dörtlüyü attım, ikinciyi şuraya falan atacak gibi bir şey yok silahın. Kesinlikle hani sekmesi çok iyi ya. Sekme gibi bir şey yani. Kontrolü o yüzden silahın çok basit. Şöyle göstereyim. Hepsini aynı yere yolluyor. Mesela Paro'da falan biraz böyle değil. Hani biraz daha böyle dağınık atıyor. İkinci attığı üçlüyü böyle biraz daha yukarı falan atmaya çalışıyor silah. Bunda öyle değil. Bunda böyle tıkır tıkır yolluyor. Şu şeye geçelim. Onu da göstereyim. Şimdi dileyen dürbünlü de kullanabilir. Dürbünlü kesinlikle kullanılacak bir silah. Kullanılır yani. Tabii çok agresif oynamazsanız dürbünle kullanabilirsiniz. Biraz daha kontrollü oynayacaksın. Hafif böyle hani pozisyon alarak, hafif pusarak böyle hedefi gördüğün zaman indirirsin. Sniper'ları falan bununla çok rahat indirirsin. Çünkü dörtlü yolluyor. Orada bir sarsılma mevzusunda bilmiyorum. Biliyorsun sniper'da sarsılma olayı var ya, mermi yiyince dürbün böyle şahlanıyor. Sarsılma mevzusunda bilmiyorum. Dörtlü yolluyor. Böyle bir çok bir sarsılma veriyor olabilir. Bayağı çünkü bununla sniper indirdim ben.
Bunu da bu şekilde yolluyor. Dürbünle yine sekmiyor, gördün mü? Aynı yere yolluyor paso. Yani dürbünle de bir şey yok. Yani şey, kullanımı çok rahat. Kullanımı silahı gerçekten rahat. Oynaması, adam öldürmesi zevkli bir silah. Onu söyleyeyim. Ama tabii uzun süre sonra silah böyle bir tık yoruyor. Ben şimdi altın yapana kadar oynadığım için bir süre sonra hani bazı yerlerde böyle insan şey istiyor. Elimde şöyle bir hani seri atışlı bir tarımalı tüfek olsa da böyle kesintisiz bir sprey yapsam insana delirtiyor silah. Ama gövdeye denk getirirseniz zaten direkt yani tek atmış gibi öldürüyor. Eksi tarafı şu. Silahla böyle birkaç maç attım. Bir baktım. Dedim ya bu silah resmen asist kralı ya. Yani silah gerçekten resmen asist kralı. Neden? Çünkü uzaktaki elemana uzaktaki elemana böyle sıktığınız zaman ilk dörtlü atıyorsunuz ya. Dörtlüyü yollayınca ölmüyor. Bir canı kalıyor. O can barında tek böyle bir çizgi kalıyor. E o sırada sizin takım arkadaşınız onu böyle tek mermi bir atıyor. Kili alıyor. Kili çalmış oluyor, size asist, asist geliyor falan. Büyük yardım. Yani bunu niçin söylüyorum? Hani kill odaklı oynayan arkadaşlar için, ben kill için oynarım <laughs> diyen arkadaşlar için hani biraz bu yönü gıcık edebilir bazen. Böyle tık atıyorsun bu şekilde. Arada çünkü seri bir atış yok. Arada bir tık veriyor. Dırıt dırıt. Arada bir mola veriyor. O sırada takım arkadaşım bir koyuyor bir mermiyi. Kili alıyor. Ona da yapacak bir şey yok. Ama yani yakaladığımı bakın şu an kırkta. Gördüğünüz gibi çok stabil ya. Yakaladığımı bitiriyor yani. Hani ilk dörtlüyü gövdeye vurursam bitirir. Ama kaçırdın diyelim, işte bir canı kalıyor. İkinciye fırsatın olursa indirirsin. Şöyle telefonu bırakayım. Hatta buradan bir lobi çekelim. Yani ikinci fırsatın olursa tabii ikinciyi yapıştırırsın ama bazen şu oluyor. Ee, yakın mesafede eğer karşınızda böyle çok seri atışlı bir silah varsa, adam da iyi oynuyorsa o bir sıkıntı yapıyor. Yani tam ilk dörtlüyü falan böyle oturtamadın. Bir sağa döndünüz, bir sola döndünüz falan, böyle bir kapıştınız diyelim. O sırada siz adam götürüyor çünkü silahın biliyorsunuz dırıt dırıt olayı var. M on altıda olduğu gibi. Ama genel itibariyle silahı ben beğendim. Silah bence güzel, oynaması zevkli. Yani altın yaptım silahı. Klan görevleri falan da vardı. Full bununla yaptım. Biraz daha devam ederim yani bu silahla oynamaya.
Ha şunu söyleyeyim. B R'de denemeyin arkadaşlar. B R'de <laughs> ben bir deneyeyim dedim. Drop'a koydum ama yani hiç sevmedim aga. B R'de biraz sıkıntı. Çok oyunculuğu gibi olmuyor biliyorsunuz. B R biraz daha farklı. B R'de adamı yok ederler yani. Yok ederler. Bu biraz daha B R için biraz daha hani fantazi. Fantaziye kaçıyor. Yani B R'de bunu da oynayacağına her zaman A K'yi tercih ederim. Öyle söyleyeyim. Ama yine birkaç tane daha deneme yapacağım. Drop'ta var şu an silah. Birkaç tane daha deneme yapacağım. Silahı da göstereyim bu arada. Bendeki silahım. Bendeki silahı da sizlere göstereyim. Bendeki silah bu şekilde. Dürbünsüz. Dediğim gibi dileyenler dürbünlü kullanabilir. Kullanılır yani. Böyle büyük haritalarda falan dürbünle gerçekten iş yapıyor. Onu tekrar altını çizeyim. Dürbünsüz kullanacaksan optik kullanmana gerek yok. Kendi optiği iş yapıyor. Benim silah bu şekilde. Tabii dilerseniz değiştirirsiniz. Namluyu, yani daha hızlı bir silah, daha atik bir silah yapmak isteyenler namluyu falan değiştirebilir. Dipçiyi çıkarır mesela. Kafanıza göre yaparsınız. Ben de bu şekilde, yani bu şekilde memnunum şu an silahtan. Mühimmatta dediğim gibi şurada bakın yazıyor. Beşli seri atış diyor. yüzde yüz hasar menzili. Menzili bayağı, menzil ne kadar arttırıyormuş ya. Aralık doksan iki. Ben bunu bir daha deneyeyim hacı ya. Yani maç denedim, bir maç denedim. Hiç böyle değildi ya. Bu oranları vermiyor yani. Aralık doksan iki diyor. Yok etmen lazım senin. Enteresan. Hasar yirmi dörtten yirmi üçe düşüyor. E, menzil aralık doksan iki oluyor. Nasıl öldürmüyorsun o zaman? Öldürmen lazım. yüzde otuz A D S yayılımı yapıyor. Ha yapmıyor. Artı olarak veriyor. E dikey tepme de gidiyor. yüzde kırk beş eksi. Enteresan. Yani bu mühimmatı deneyin siz. Tek, tekrardan bir deneyin. Ben de deneyeceğim. Bir maç at, oynadım, öldürmedi yani. Öldürmüyor gibi geldi bana. O yüzden normal dört atımla geçtim ben. Dediğim gibi silahım bu şekilde. Siz tabi burada dipçik yok yokmuş bunda. Yani üçgen dipçik falan yapabilirsiniz. Ne bileyim ben susturucu çıkarırsın. Kafanıza göre denersiniz. Bendeki bu şekilde memnunum. Atışı yaptım zaten, gördüğünüz stabil. Silahın kullanımı kolay yani. Yani şu alt namluyu bile koymasam olur. Onun yerine bir avantaj falan konulabilir. F M J konulabilir mesela. Başka farklı bir avantaj var mı diye bakalım. Riskli atış. Yakın dövüş ustası. Yak, yakın dövüş, yani riskli atış. Sertte yeniden yani hızlandırır. Tamam ya, boş ver. F M, F M J veya bu riskli atış konulabilir. Menzili arttırıyor. Denenebilir.
Başka silah hakkında söyleyeceklerim illaki vardı ama unutuyorum böyle videoya girince. Bir hızla giriyorum aga. Ondan sonra ne diyeceğimi de unutuyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun. İsterseniz silahla alakalı bir oyun videosu çekeriz daha sonra. Çünkü video uzun oldu. Etkinliğe de indik. Daha fazla uzatmayayım, boş yapmayayım. Kaçayım, yorumlarda yazarsınız. Sorunuz falan filan varsa açıklamalara bakın. Kendinize de iyi bakın. Bay bay.